Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu Samsung telefonlarda kilit ekranında gelen mesajları görünmesini istiyorsanız bunu nasıl yapabilirsiniz? Bununla alakalı olacak. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak e, Samsung telefon kullanıyorsanız size nereden mesaj gelebilir? Mesajlarım uygulamasından gelebilir, Instagram'dan gelebilir, WhatsApp'tan gelebilir. Spesifik olarak kullandığınız farklı uygulamalarda olabilir ama bunların eğer bu, bu uygulamalardan gelen mesajların ekranda görünmesini istemiyorsanız yapmanız gerekenler hep aynıdır. Şimdi bunun için ben ayarlar bölümüne giriyorum. Ayarlar bölümünün arama kısmında burada hangi uygulamayı yapacaksak öncelikle WhatsApp'tan başlayalım. WhatsApp yazdım ve girdim. Şimdi WhatsApp'ta eğer e, gelen mesajın doğrudan kilit ekranında görünmesini istemiyorsanız bildirimler kısmından bildirimleri göster kısmını tamamen checkbox kapatarak buna engel olabilirsiniz. Ama diyorsanız ki şu şahıstan gelen mesaj gözüksün, gözükmesin ama diğerleri gözüksün diyorsanız bunun için de WhatsApp'a girip ilgili kişiyi sessize alarak da bunu sağlayabilirsiniz. Bu şekilde bildirimleri gösteri kapattığınızda WhatsApp'tan gelecek tüm mesajlarda size hiçbir şekilde bildirim gelmeyecektir. WhatsApp kısmı bu şekildeydi. E diyelim ki siz burada WhatsApp değil Instagram'ı düşünüyorsunuz. Instagram'da iş biraz daha detaylı olabiliyor. Mesela şu an bildirimler açık ve Instagram'dan mesaj geldiğinde ana ekranımda gözüküyor. Bunun gözükmesini istemiyorsanız bakın burada Instagram Direct bölümü var. Instagram Direct checkbox'ı mavi ve açık olarak gözüküyor. Bunu kapattığınızda Instagram'dan mesaj geldiğinde ana ekranınıza gözükmeyecek. İsterseniz Direct isteklerini de kapatabilirsiniz. Bu şekilde hiçbir şekilde mesaj geldiğinde gözükmez ama fotoğraflarınıza like geldiğinde, yorum geldiğinde bildirim almaya devam edersiniz. Yok ben hiçbir şey gelsin istemiyorum derseniz de zaten bildirimleri göster kısmını kapatmanız yeterli olacaktır. Bunun haricinde son olarak bir de mesajlar kısmına bakalım. Yani telefona gelen doğrudan S M S'lerden bahsediyorum. Uygulamalar kısmından mesajlara geliyorum. Burada çok spesifik bir şansınız yok. Bildirimler bölümünde direkt e, yeni mesajlar kısmından yine kapatabiliyorsunuz. Yeni mesaj geldiğinde göstermesin diye checkbox'ı gri hale, beyaz hale getirebiliyorsunuz ya da mavi getirirseniz mesajlar gözükecektir ya da komple bildirimleri de kapatabilirsiniz. Bu sayede arka planda o mesajları almaya devam edersiniz ama siz uygulamaya girip bakmadığınız sürece de kimse böyle bir mesaj geldiğini anlayamayacaktır. Umarım faydalı olmuştur. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Lütfen e, videonun altındaki yorum bölümünden bizlere kafanızdaki soru işaretlerini sormayı unutmayın. E, videoyu beğenmeyi, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.